Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Evet arkadaşlar, bugün isimlerin tesniyeleriyle ilgili alıştırmaları görmeye devam ediyoruz. İlk örneğimiz bir fiil cümlesi olduğunu gördük. Kezebet yalan söyledi. Kim söyledi diye soruyoruz. Failimiz. Evet, kimmiş? Fatımetu, Fatma yalan söyledi. Hazihil leylete bu gece demek. Fiile sorduğumuz ne zaman sorusunun cevabının burada olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın böyle cümlelerde, fiil cümlelerinde fail bulduktan sonra arkadaşlar ne zaman, nerede, kime, kimden, ne için sorularını hep fiil üzerinden soracağız. Ve bu sorduğumuz soruların cevabı hepsi arkadaşlar mef'ul olacak. Bu mef'uller ya açıktan gelecek, burada olduğu gibi, ya da harf-i cerle gelecek. İşte tüm mesele burada. Önce cümlenin fiili varsa fiili bulmak, faili bulmak, sonra fiil üzerinden ne zaman, nerede, nereden, ne kadar gibi sorularını sorarak, cümleye bakarak buradan cümlenin çözümünü yapacağız arkadaşlar. Bakın ne zaman yalan söyledi sorusunun cevabı, bakın mef'ulün fih burada açıktan gelmiş. Bu gece Fatma yalan söyledi. Bakın kime yalan söyledi? Ala ümmiha. Bakın annesine, annesine yalan söyledi Fatma bu gece. Peki harfi celle gelmiş. Bazı fiiller arkadaşlar mef'ullerini ne dedik? Lazım fiiller veya müteaddi fiiller de olabilir. Fiiller mef'ullerini bazen harfi cerle alırlar dedik. Evet, burada yalan söyledi fiilinin harfi cerri ala ümmiha olarak gelmiş. Annesine yalan söyledi. Ala harfi cerri, ümmi anne demek. Ala ümmi bakın sonunu müfret isim olduğu için ne yaptı? Esre yaptı. H zamiri bitiştiği için bakın izafet. Onun bakın buradaki H Fatma'ya dönüyor. Yani annesine, annesine bu gece Fatma yalan söyledi. Ne kadar? Merraten. Bakın ne kadar miktarını bildiren bir kelime gelmiş burada. Merraten bir kere demek. Bir kere yalan, bir kere demek. Demek ki cümleyi toparlayalım. Fatma bu gece annesine bir kere yalan söyledi. Hemen alttaki cümleye bakalım. Sonra her ikisini karşılaştıralım. Kezebe, evet yukarıda gördük. Müennes olduğu için T geldi kezebet. Burada Müzekker olduğu için evet kezebe geldi. Yalan söyledi. Kim yalan söyledi diyoruz? Failini buluyoruz. Ahmet. Evet, Ahmet yalan söyledi. Hazihi leylete. Bakın Ahmet bu gece yalan söyledi. Evet, kime yalan söyledi diyoruz. Bakın mef'ulünü almış harfi cerle. Ala ümmihi, annesine yalan söyledi. Ala ümmihi. Bakın burada şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. H zamiri burada müzekker olan Ahmet'e dönmüş. Dolayısıyla burada H olarak gelmiş. Burada da evet bayanlar için kullanılan H zamirini görüyoruz. Bu H zamiri de burada Fatma müennes olduğu için H olarak gelmiş. Ahmet müzekker olduğu için burada Hi olarak gelmiş. Ne kadar yalan söyledi? Merrateyni, bakın iki kere, merratün, merraten bir kere, merrateyni iki kere olduğunu ve bu tesniyelik alametinin ya ve nunun eklenmesiyle olduğunu ifade edelim. Evet, veda'a koydu. Fiil mazi müfret. Kim koydu? Soruyoruz. Failimiz burada. Hasan koydu. Neyi koydu? Kimi koydu sorularını bakın açıktan almış harfi cersiz. El kitabeyni, iki kitabı. İki kitabı. Nereye koydu? Ne üzerine? Bakın ala harfi cerri. Ala tavileteyni. Bakın iki masaya veya iki masanın üstüne iki kitabı Hasan koydu diyoruz. Evet, isim ile başlayan isim cümlesi oluyor demiştik. Bakın uhti. Bakın uhtun kız kardeş, uhti. Bakın ya mütekellim benim demek, benim kız kardeşim. Kız kardeşim isme bitişen mütekellim yası izafet tamlama yapıyordu. Kız kardeşimle ilgili bir haber bekliyoruz. Kız kardeşim bakın namet saateyni filleyli. Bakın bir fiil cümlesi olarak haberimiz gelmiş. Evet, müptedamız haberimiz. Namet uyudu. Kız kardeşiyle ilgili haber geldi. Uyudu. Ne zaman, ne kadar sorularının cevabı. Bakın saateyni 2 saat. 2 saat uyudu. Mefulün fih diyoruz buna. Ne zaman? Filleyli, geceleyin. Bakın iki tane mefulün fih olduğunu, ne zaman ve ne kadar olduğunu soruyu fiile sorarak buluyoruz. Ne kadar uyudu? 2 saat. Ne zaman uyudu? Geceleyin uyudu. Bakın bu bir haber ve haberimiz fiil cümlesi olarak geldiğini görüyoruz.
Celese oturdu. Kim oturdu diye soruyoruz. Failimizi buluyoruz. Et-talibani, bakın iki öğrenci. İki öğrenci oturdu. Eğer müfret bir isim olsaydı bu ne olurdu arkadaşlar? Et-talibun olurdu. Müfret isimlerde merfu alameti ötreyle sağlanıyordu. İşte tesniye isimlerde bakın merfuluk alameti elif ve nunun isme eklenmesiyle olduğunu tekrar ediyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Celese oturdu. Et-talibani iki öğrenci oturdu. Kim oturdu? İki öğrenci. Nereye oturdu? Bakın emamel babi nereye oturdu? Kapının önüne. Bakın tamlama oldu. Zarflarla ilgili videomuz var. Kapının önüne oturdu diyoruz. Nerede sorusunun cevabını zarfla vermiş. Zehebe gitti. Kim gitti diye soruyoruz. Es-sadikani. Bakın iki arkadaş. Sadikun bir arkadaş. Sadikani iki arkadaş. İki arkadaş gitti. Nereye gitti? Bakın ile harfi cer. İle suqi çarşıya gitti. Çarşıya iki arkadaş gitti. Ne zaman gitti? Bakın arkadaşlar faili bulalım. Ondan sonra fiilin mef'ullerinin geldiğini, harfi cerle gelen mef'uller, harfi cersiz gelen mef'ulleri görüyoruz. Ne zaman? Bakın burada mef'ulün fi zaman bildiriyor. Sabahen, bu gitme işinin sabah olduğunu bize söylüyor. Sabahen, sabah iki arkadaş çarşıya gitti. Evet, haracet, haracet geçiş yaparken böyle, evet geçiş yaparken ne yapıyorduk arkadaşlar? Esre yapıyorduk geçişlerde. Haracetil mer'etani çıktı. Çıkan kim? Bakın el mer'etani iki kadın, iki kadın çıktı. Müennes olduğu için evet fiilimiz de müennes geldi. Uyumlu gelmesi gerekiyor. Ve zehebete. Bakın zehebet, zehebet, zehebete gittiler. İki kadın çıktı ve gittiler. Evet, şimdi Türkçesini verip Arapçasını bulmaya çalışalım. Bakın arkadaşlar, kapıyı niçin açmadınız? Şimdi burada bir eylem olduğunu görmemiz gerekiyor. Kapıyı açma veya açmama eylemi üzerinde durulduğunu görüyoruz. Bakın bir açma işi var. Evet, öncelikle fiili tespit etmemiz gerekiyor. Fiilimizin fetaha açtı olduğunu biliyoruz. Şimdi önce açtınız siz diyelim. Sonra onu olumsuza çevirelim. Şimdi fetaha açtı. Fetahte sen açtın. Fetahtüme fetahtüm. Bakın açtınız. İşte fiilimiz burada. Fiilimiz burada. Açtınız.
Açmadınız diyeceğiz. Olumsuz yapmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Ma fetahtum. Ama bu soru cümlesi olduğu için önce evet soru edatını yazalım. Soru edatımız limaze. Limaze niçin demekti. Hemen fiilimizi tespit etmiştik. Açmadınız fiili nasıl yapıyorduk? Evet, önce fetahtum diyelim. Fetahtum açtınız. Ma fetahtum açmadınız. Bakın şurası açmadınız oldu. Niçin açmadınız? Fiili bulduk. Failimizi soralım. Kim açmadı? Siz. Bakın tüm zamiri burada fiilin faili kendi içerisinde gelmiş. Açmadınız. Açmadınız. Tekrardan yazalım. Niçin açmadınız? Neyi, kimi soruları. Bakın neyi açmadınız? Kapıyı. Bakın burada mef'ul. Kapı neydi? Babun. Evet, mef'ul olduğu için el babe olarak gelir. Niye üstün oldu? Çünkü mef'ul, müfret isimlerde üstün alameti esre ile sağlanıyordu. Bakın arkadaşlar burada fiillerimizi kırmızı kalemle, mef'ullerimizi yeşil kalemle yazdık. Dikkat edelim buna. Evet, bir sonraki cümlemize bakalım. Sizden iki kalem aldım. Bakın bir eylem olarak alma işi var. Alma fiili ehaze. Ehaze aldı. Peki aldım diyeceğiz. Bakın bu fiil çekimini, fiil mazinin fiil çekimini çok iyi bilirsek bunları çok rahat, çok kolay kavrarız. Ehaztü. Ehaztü ne demekti? Ehaztü aldım. Kim aldı arkadaşlar? Ben aldım. Bakın tü zamiri zaten fail olduğunu gösteriyor. Failin kendisi olduğunu, yani ben aldım diyoruz. Peki ehaztü aldım. Neyi aldım? İki kalem aldım. Bakın iki tesniye olduğu için tesniyelerde mef'uller mansup alameti olarak ya ve nunun eklenmesiyle olduğunu ifade etmiştik. El kalemeyni, iki kalem aldım. Bakın sizden aldım. Kimden aldım? Sizden. Yani min küm. Sizden iki kalem aldım. İki öğretmen ikinizin evindedir. Bakın burada bir fiil, bir eylem göremiyoruz. Burada bize bir haber var. Haberimizin iki öğretmenin durumuyla ilgili bir haber olduğunu görüyoruz. İki öğretmen nedir? İkinizin evindedir. Önce müptedamızı yazalım. Müptedamız marife gelirdi. Evet, tesniye bir isim olduğu için ne diyoruz? El müderri El müderrisani. El müderrisani. Bakın iki öğretmen. Şimdi iki öğretmenin haberi var. Neymiş? İkinizin evinde. Şimdi Arapçada ev beytün demekti. Beytüke senin evin, beytüküme o ikinizin evi, beytüküm sizin eviniz. Şimdi ikinizin olduğu için bizim evet burada haberimiz nasıl gelecek arkadaşlar? Beytüküme değil mi? Beytüküme iki öğretmen, beytüküme ikinizin evindedir. Evet, bunun başında fi harfi cerri ekleyerek evinde olduğu anlamı vereceğiz. El müderrisani fi beytikuma. İki öğretmen evinizdedir. Beytiküme bakın ikinizin evi olduğunu anlıyoruz buradan. İki çocuk camı kırdı. Arkadaşlar bunu biz ister isim cümlesi olarak yazabiliriz, istersek fiil cümlesi olarak yazabiliriz. Ben ikisini de yazmak istiyorum anlamanız açısından. Evet, bir kırma işlemi var. Kırma kesera, kırdı demek. Kesera kim kırdı diye soruyoruz. Bakın iki çocuk el ve el veledani. Bakın el veledani iki çocuk kırdı. Neyi kırdı? Ez-zücace camı kırdı. Bu fiil cümlesi arkadaşlar. Ne demiştik? Eğer cümlemiz fiille başlıyorsa fiil cümlesi olur. Biz şimdi bunu müpteda haber bir isim cümlesi olarak yazalım. Bakın iki çocukla ilgili şimdi bize bir haber geliyor. İki çocuk camı kırdı. Müptedamız el veledani. Müptedamız el veledani iki çocuk. İki çocuk camı kırdı diyeceğiz. Evet arkadaşlar, haberimiz bakın bir fiil cümlesi olduğunu buradan görüyoruz. Ne diyeceğiz? Kesera, kesera zücace. Evet bakın burası haberimiz. Burası haberimiz. Burası da müptedamız.
Sizler de bu cümleler veya buna benzer cümleler kurarak, bol bol yazarak müptedanın, haberin durumlarını, fiil, failin, mef'ulün durumlarını kendiniz irdelemeniz, çalışmalarınızda Rabbim sizleri müstefit eylesin. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil alemin.